Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün kısa bir video çekeceğim. Araba bir dört Polo iki bin beş model. Ee, bunun Türkçe kaynaklı olarak videosu yoktu. Ben de bunu araştırırken e, baktım hep yabancı kaynaklarda video bulduğum için sizlere böyle kısa bir bilgilendirme çekmek istedim. Arabada e, boşta dururken istop etme, çalışırken geç çalışma, gazla birlikte çalışma gibi problemler var. E, bunların ana sebebi ve tabi arıza ışığında da baktığımızda oksijen sensörünü gösteriyor. Ve evet, mantıklı düşündüğünüzde oksijen sensöründe arıza olduğunu bulabiliyorsunuz. Şimdi e, oksijen sensörü burada. Buna da ulaşmak için iki aşama var. Bir, motor üstü kapağını kaldırıyorsunuz. Şurada göstereyim şöyle. Bunu kaldırdım. Ardından e, egzoz manifoldunun üzerinde şöyle bir kalkan var. Isı koruma kapağı. Bunun da dört tane vidası var. iki tane burada, iki tane üstte. Biri burada, diğeri şurada. Bunu da söktükten sonra egzoz manifolduna ulaşıyorsunuz. Şu an çok sıcak. O yüzden elimi sürmeyeceğim ama oksijen sensörü gördüğünüz gibi şu tarafta. Şimdi bunu sökmek için bir daha altta cıvataları var. Şöyle bu şekilde arabayı taşın üzerine çıkarttım. Ee, gördüğünüz gibi soketi de bu tarafta. Şimdi bu soketimi temizleyip çıkartacağım buradan. Ardından oksijen sensörümüzü değiştireceğiz. Biraz soğuduktan sonra e, göstereceğim arkadaşlar. Bu arada şu bloğun vidaları bayağı paslanmıştı. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta iki tanesi eksikti. Ben de gittim hemen bunların yenisini aldım. Şimdi bunları birazdan yenileriyle de değiştireceğim. E, motor biraz soğuduktan sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın altına yattım. Oksijen sensörü gördüğünüz gibi şu arada. Ee, üstten sökmek daha zor olduğu için altına yattım. Siz de benim gibi şöyle bir tane taş koyarak arabayı kaldırabilirsiniz. Şöyle yirmi iki anahtarla açılıyor bu. Buradan takacağım. Bu sıcakla ve zamanla korozyona uğramasıyla birlikte bir tık zor açılacaktır. O yüzden tabii ben bunu video öncesinde bir tık zorladım ve açıldı şu anda. Şimdi bunu çıkartacağım. Bu kablosundan dolayı bakın şurada bir ek yapılmış zaten. Bunun kablosu muhtemelen önceden kopmuş. Soketi de arkadaşlar bu şekilde burada ve bir tık motordan sızan yağla birlikte e, pislenmiş, yağlanmış. Bu önemli değil yağlanması. Sadece pis bir görüntü e, oluşturuyor. Şimdi şunu sökebilirsem bu taraftan. Şu an çok sıcak. Elimle de dokunmak istemiyorum. Anahtarla bu şekilde sökeceğiz. Ama kablodan dolayı bir tık geri kaçıyor bakın. Gördüğünüz gibi. Bir elimle de kamerayı tutmaya çalışıyorum. Şöyle. Yok, biraz soğuduktan sonra elle çevirmek daha mantıklı bakayım. Bir tık sıcak ama elimi çok yakmadan çıkartmaya çalıştıracağım. Döndürerek. Manifolda çok değmemeye çalışın. Ufak bir değdim şimdi. Bayağı bir sıcak.
Ah, çok sıcak arkadaşlar. Biraz daha soğuması gerekiyor aslında. Kablodan dolayı e, dönmesi zorlaşıyor. Aslında soketi çıkartsak daha rahat olacak ama önce bir sensörü çıkartmak istiyorum. Soketi daha sonra çıkartacağım. Evet, çıkmak üzere. Evet arkadaşlar, oksijen sensörünü bu şekilde çıkarttım. Haliyle egzoz manifoldu üzerinde olduğu için şurada gördüğünüz gibi bayağı bir kurum var. Şimdi bunun yenisini takarken üzerine gres yağı süreceğiz. Biraz şu dişlerine. Ee, bu arızalı. Bunu aslında ölçerek bakmak gerekiyor ama sıkıntının bunda olduğundan emin olduğum için bakma ihtiyacı duymadım. Zaten sensörün yenisini de aldım arkadaşlar. Şimdi şunu bir çıkartayım önce. Evet. Soketini de bu şekilde çıkarttım. Şimdi şurada tırnağı var. Kırmadan çıkartmaya özen gösterin. Ben şunu bir dikkatlice çıkartmak istiyorum tırnağı kırmadan. Çıkartıp tekrar geleceğim. Şurayı da bir tabii ki temizleyeceğim. Çünkü çok fazla çamur ve pislik bulaşmış. Soketi de umarım doğrudur. Doğru sokettir. Bakacağım şimdi. Evet arkadaşlar, eski sensörü yerinden çıkarttım. Soketini de söktüm. Ee, yeni sensörünü de kontrol edin ilk başta paketini açmadan. Çünkü bunları e, paketi açıldığı zaman iade edilmiyor. Yani aracın e, senesine, yılına veya işte bu oksijen sensöründen iki adet bulunuyor. Biri katalizör öncesi, birisi manifold çıkışı. Yani katalizör sonrası, pardon. Biri katalizör sonrası, biri e, katalizör öncesi manifold çıkışında bulunuyor. Bizimki manifold çıkışında bulunan, yani katalizör önceki olanı arızalıydı. Ve ben de aynısını aldım. E, paketi açmadan önce dışından kontrol ediyorum. Soketleri aynı, ucu aynı, bir farkımız yok. Zaten bu da yirmi iki paketinde de yazıyordu sanırım. E, şimdi şunu bir ilk başta açmak istiyorum. Şurada bir gördüğünüz gibi bantlanma işlemi var. Buna bir bakacağım nasıl bir işlem yapılmış. Şurası bayağı kemikleşmiş zaten. Muhtemelen burada bir kablo yandı. Ee, sonra şu an hani biraz daha soğumasını bekliyorum. İçeri tarafın egzoz manifoldunun soğuduğunda o tarafa geçeceğim. Şimdi şunu bir yırtarsam. Evet, şu an açtım. Bir bakacağız. Şurada bir bayağı bir oksitlenme var çünkü bunu muhtemelen e, lehim yapmadan zaten bantlamışlardır. Bu arkadaşlar arabada kartel koruması olmadığı için, bu kablo da en aşağıda olduğu için genelde hani buna bir taş sıçramasında vesaire ya da e, sürekli su alan bir bölgede bulunduğu için, yani suyun içine girdiğinizde bu pas yapabilir. Bu şekilde gördüğünüz gibi korozyona uğrayabilir. Hani bunu bu şekilde lehim yapıp daha güzel bir şekilde makaronla veya yani elektrik bandı yerine daha mukavemetli bir şeyle kaplanması gerekirdi. Burada kötü bir işçilik yapılmış. Muhtemelen zaten bu kablonun kopması sebebiyle oluşan korozyondan dolayı bu sensör arızalı. Aslında sensörde bir arıza yok. Kabloda sıkıntı var ama ben bakmadan direkt sensörü değiştirmek istedim. Ee, Yani daha doğrusu bakmadan değiştirdim ama bunun bu şekilde temizlenip de arızası giderilebilirmiş. Ben bunu yine her ihtimale karşı arabada bulunduracağım. Bu zaten orijinali değil. Şu an benim aldığım markayla aynı marka muhtemelen. Daha önce de değiştirilmiş zaten. Şimdi şunu bir çıkartamadım. Çünkü elektrik bandı artık çürümüş. Kopuyor sürekli. Bayağı bir zaman önce değiştirilmiş muhtemelen. Çünkü ben arabayı alalı iki sene oldu ve aa, buraya direnç atılmış arkadaşlar. <laughs> Muhtemelen ee, evet çok saçma. Bu bozulduğu için buraya direkt direnç atmışlar. Bakın görüyor musunuz pası? Kablo zaten soyulmuş, kopmuş. Ee, bu muhtemelen bozulduğu için buraya bir direnç atmışlar ve arabayı zengin veya fakir karışımına random bir şekilde, yani arabadan çıkan yakıta bağlı olarak da değil, kafalarına göre yapması için buraya direnç atılmış. Normalde böyle bir işçilik yapılmaması lazım. Yani bu direnç oksijen sensörünün anlık olarak verdiği veri yerine direkt buradan dirençten veri alınıyor muhtemelen, tahminimce yani. Bakın gördüğünüz gibi zaten buradaki kablo da yanmış biraz. Bir dakika şunu bir açabilirsem. Evet. Ya bu <laughs> arkadaşlar çürümüş zaten. Bunun bu zamana kadar çalışmış olması mucize diyebilirim. Neyse bununla bir işimiz yok ama bunu yine de kenarda bulunduracağım. Bunu biraz ölçüp bakacağım arkadaşlar. Gresi sürdüm.
Şeyin yanına geç, annemin yanına.
Şimdi dikkatlice ucunu bir yere değdirmeden sensörü takıyoruz.
Nerede lan o? Nerede o? İyi tamam. Yine full orijinal oldu ha. Değil mi? İyi sen sonra bozmamış. Ne yaptı lan? Yapacağım. İlk seferdir istemedim.
Evet arkadaşlar, egzoz korumasını taktım. Şöyle vidalarını sıkıyorum şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi vidaları değiştirdim. Üsttekileri de göster. Üstteki vidaları da değiştim. Şimdi bunların hepsini sıkacağım. Sonrasında işimiz bitiyor. Hava filtresini takacağız ve arabayı test edeceğiz. Evet arkadaşlar, hava filtresini de taktım. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Arada zaten gözüküyor. Oksijen sensörümüzü bu şekilde değiştirdik. Tertemiz duruyor orada. Egzoz manifoldu üzerindeki vidaları değiştirdim. Kapağımızı taktık. Altta soketin çıkışı şu şekilde, orayı da temizledim gördüğünüz gibi. Kabloları yepyeni, soketi de temizledim. Ee, şimdi bir marş vereceğiz. Bir de arabayı şu taşın altından artık indireceğim. Şimdi geçelim kontağa. Evet. Şimdi şöyle bir marş verelim.
İlkinin almaması normal. Şimdi bir daha istop edeceğim. Bir daha deneyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi aldı. Düzeldi. Yani bu aslında ilk başta almamasını yapıyordu sürekli. Yani her seferinde araba ilk gaz verişinizde almıyordu. Kaputu da bu şekilde kapattım. Şimdi arabayı bir aşağı indireyim. Ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bu arada arabanın yağını, yağ filtresini de değiştireceğim. Şöyle. Evet. Şöyle arabayı da taştan alayım. Pardon, şurada taşı unuttum. Şöyle yanaştıralım. Evet arkadaşlar, dünkü video yarım kaldı. Ee, üzerinden bir gün geçti sensörü taktığımın ve motorda hiçbir şekilde sorunsuz, sıkıntısız tek marşta alıyor. Yani biraz kullandım, test ettim. Ee, hani tekrar olacak mı veya işte gaz yememe, geç çalışma gibi bir problem. Hani emin olmak istedim. Gördüğünüz gibi artık tek marşta alıyor. Bu arada arıza kodunu silmedim. Arıza kodunu da tekrar cihaza sokup silmemiz gerekiyor veya e, motor birkaç gün içerisinde kendisi de silebiliyor bazı durumlarda. Bekleyeceğim. Eğer silerse kendi silmesini bekleyeceğim. Silmezse e, bilgisayardan kendim sileceğim arkadaşlar arıza kodunu. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup böyle videoların devamının gelmesi için bildirimleri açabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.